Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Nebs, Almanya Bundesliga'da Stuttgart ile Hamburg karşı karşıya geliyor. Bundesliga'da kalmak isteyen Stuttgart seyircisi önünde kazanıp rövanşı avantajlı gitme peşinde. Son maçında Hoffenheim karşısında iç sahada kazansa böyle bir maça çıkmayacak olan Stuttgart eline geçen fırsatı değerlendirememişti. Hamburg ise son maçında kazanıp ligi 3. sırada tamamladı ve playoff oynamaya hak kazandı. Buraya kadar gelmişken Bundesliga'ya yükselmek isteyen Hamburg direkt olarak çıkmayı kıl payıyla kaçırmıştı. Zorlu bir karşılaşma olacak, Stuttgart'ı galibiyete yakın görüyorum. MS 1 1.47 21.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.